Günaydın. Bugün Kadıköy sokaklarındayım. Şöyle, şöyle <laughs> Bahariye'deyiz. Şöyle hatta üç yüz altmış derece döneyim. Bu sabah ofisten arkadaşlarımla buluşacağım. Ve de kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı edecek bir mekan arıyorum. Pişiköy diye bir yer gördüm. Şimdi oraya geçeceğiz. Bakalım nasılmış. Birlikte sizlerle lezzetleri tadalım. Kadıköy'ün güzel ve boş sokakları. Çünkü bugün günlerden cumartesi. Sabah da erken bir saat anlayacağınız üzere. Bakın Pişiköy de tam şurada. Şöyle. Evet, tekrar merhabalar. Pişiköy'deyiz. Kadıköy Bahariye'de. Umarım sesim geliyordur. Ee, menülerinde hem ayrı ayrı pişi, gözleme ve çiğ börek seçenekleri var. Özellikle bunlar, e, öne çıkıyor gibi anlıyorum. Onun dışında Pişiköy tuzlu kahvaltı, tatlı kahvaltı birer kişilik, e, menüler var. Bir de normal serpme kahvaltı olarak ikişer kişilik kahvaltılar var. E, onun dışında işte isterseniz sadece e, peynirler, ekstralar, işte yumurtalar söyleyebiliyorsunuz. Ama serpme kahvaltının içinde her şey var. Biz üç kişi olacağız. O yüzden bu serpme kahvaltıdan söyleyeceğiz. Birazdan sizinle onu da paylaşacağım.
Siz yemeğe başlamadan çekin.
Yiyebilirsiniz ya. Şöyle serpme kahvaltımıza gelenleri çekiyorum. Salatalar, peynirler, menemenler, soslar, bir sürü şey geldi. Pişiler. Şöyle esas tabii. Ama mekanda lavabo yokmuş. <laughs> Bunun da bilgisini paylaşmak istiyorum özellikle. Evet, Pişiköy maceramızı tamamladık. E, lezzetlerden memnun kaldık. Eğer pişidir, e, gözlemedir bu tarz şeylerden hoşlanıyorsanız buraya gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. E, ama, e, tuvalet yok. Mekanda <laughs> enteresan bir şekilde lavabosu yok. Onu söyleyeyim. E, onun dışında fiyat performans olarak başarılı sayılabilir. Ekmek yok bir de. E, mutlaka, e, pişili menüler. E, ve menünün yanında ekstradan isterseniz yine tekrar pişi söylüyorsunuz. Ya da işte gözleme tarzı söylüyorsunuz. Ekmek ayrıca vermiyorlar. E, bu iki şeyi garipsedik. Onun dışında gayet güzeldi. Lezzetleri de iyiydi. O yüzden tavsiye edebilirim. Görüşürüz.